Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü arkadaşlar e, videonun yorumlarında gördüm. Bu otomatik dipçik sistemimizin tanıtımını yapacağız canlı olarak arkadaşlar. Onu size tanıtmak istiyorum. Burada Kemal abim de burada, Fehmi abim de burada. Onlar bu işin icadı. Bakalım nasıl olur, biz de e, canlı olarak görelim dedik. Bize videonu paylaştılar. Şimdi arkadaşlar denemeye başlayalım. Yani ilk başta arkadaşlar normal oltamızın hazırlanmış şekilde. E, burası arkadaşlar ufak bir gölet. Biz denemek amaçlı buraya geldik. Atıyoruz arkadaşlar normal bir şekilde. Çok uzağa atmayacağım. Arkadaşlar oltamızı attık normal bir şekilde. Şimdi oltamızın sonuna kadar arkadaşlar boşluğunu alacağız. Burada otomatik dip sistemi gösterelim. Arkadaşlar şu boğumlara oltamızı takıyoruz. Burada bir sistem var, kilitleme sistemi. Bunu gösteriyorum arkadaşlar. Şu an arkadaşlar kilitledim sistemi. Şimdi oltamızı oraya atıp balığın nasıl vurduğunda tepkisini göstereceğiz. Arkadaşlar oltayı takıyorum şekilde boğumlara. Arkadaşlar gerdirdim. Misini de arkadaşlar burada bakın bir aparat var, kanca gibi. Arkadaşlar çok hassas olduğu için normal tutuyorum. Arkadaşlar şu an misineyi gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya e, tutama taktırdım. Şimdi bu şekilde attığımız zaman balık buna burada biliyorsun misini buradan çekmiş olacak. Çektiği bu sistem direkt ayağa kalkıp balığın ağzına taktıracak kancayı. Deniyorum arkadaşlar. Şu an balık e, vurduğunu varsayıyorum. Böyle göstereyim arkadaşlar. Misineyi çekiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi direkt şu an misineyi kanca balığın ağzına takılmış olacak arkadaşlar. Sistem bu. Buraya arkadaşlar toprağa sabitlememiz gerekiyor aşağı iyi bir şekilde.
Tekniği siz mi geliştirdiniz?
Görün.
Toprağa sabitliyoruz arkadaşlar bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Sistem bu. Bu şekilde kitleme buraya yapıyor. Bu da e, misineyi buraya taktırıyor arkadaşlar. Balık vurdu gibi bu sistem devreye girip bu şekilde oltamızı kastırıp balık balığın ağzına kancayı geçiriyoruz arkadaşlar. Sistem arkadaşlar. E, şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Balık e, kaçırma şansımız yüzde doksan azalmaktadır arkadaşlar bu sistemde. Fark ettiğiniz gibi balık vurduğu zaman şu şekilde oltayı sallayıp e, balığı yoracaktır arkadaşlar. Kaçırma şansı yok. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Bir de bu sistemde dikkat edilmesi gereken hususlar var arkadaşlar. Debriyaj ayarı diye bir sistem var arkadaşlar. Bu misineyi buradaki kancaya taktığımız zaman arkadaşlar ne çok gergin olacak arkadaşlar ne çok sıkı olacak. Bir de debriyajımız kesinlikle tatlı sıkı şekilde açmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu sistemi açmazsak koparıp gidecek balık. Bilginiz olsun. Arkadaşlar sistemi tanıttık. Ee, bu sistemin üreticisi Kemal abinin e, iletişimini alt tarafı yazacağım arkadaşlar. E, sistemi bu şekilde arkadaşlar. Soru sormak isteyen, yorum yapmak isteyen e, iletişime geçsin. Yorumu yazsın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.